Merhaba arkadaşlar, bugün size Oracle'da fonksiyonlardan bahsedeceğim. Oracle'da fonksiyonlar ikiye ayrılır. Bir, tek satır fonksiyonları, iki, çok satır fonksiyonları. Tek satır fonksiyonları tek satırda çalışan ve satır başına bir çıktı döndüren fonksiyonlardır. Çok satır fonksiyonları da satır grupları üzerinde çalışır ve tüm satır kümesi için tek bir sonuç döndürür. Bunlar genellikle matematiksel işlemlerde ve parasal işlemlerde kullanılan fonksiyonlardır. Ben bu derste sadece tek satır fonksiyonlardan bahsedeceğim. Tek satır fonksiyonları aşağıda gördüğünüz gibi beş farklı gruba ayrılır. Birinci grup büyük küçük harf dönüşüm fonksiyonları. Upper, lower ve initcap gibi. İkinci grup karakter yönlendirme fonksiyonları. Concat, instring, substring, length gibi. Üçüncü grupta sayısal fonksiyonlar vardır. Round, trunc, mod, A B S, power gibi. Dördüncü grupta tarih fonksiyonları. Months between, add months, next day, last day ve to date gibi. Ve diğer fonksiyonlarda N V L, N V L iki, null if, coalesce, toChar ve decode fonksiyonları olmak üzere gruplandırılır. Bu gruplar içerisinde bulunan fonksiyonlar bunlarla sınırlı değildir. Çok daha fazladır. Ben burada genelde çok daha sık kullandığımız e, fonksiyonları ele aldım. Şimdi birinci durumda başlayalım. Büyük küçük harf dönüşüm fonksiyonlarından başlayalım. İlk fonksiyonumuz da upper fonksiyonu. Upper fonksiyonu isminden de e, anlaşılır zaten. Bir büyük küçük harf dönüşüm fonksiyonu olduğu için içerisine yazılan kelimeyi, cümleyi veya string ifadeyi büyük harfe döndürür. Peki nasıl yazılır fonksiyonlar? Select deyimiyle başlayalım. Select deyip bir boşluk bıraktıktan sonra upper fonksiyonunu yazıyorum. Ardından fonksiyonlar, e, fonksiyonun ilk terimi olan parantezini açıyorum. Parantezini açtığım zaman e, benim burada gördüğünüz gibi bir kod snippets dediğimiz ve kod parçacıkları meydana geliyor. Burada gördüğünüz gibi iki farklı kullanımının olduğunu söylüyor upper fonksiyonunun. Birinci kullanım deniyor ki burada içerisine karakter değeri alınır. İkinci kullanımına bakalım. Şu oku tıklaya, tıklayalım. İkinci kullanımda daha büyük e, karakter fonksiyonları alınır diyor. Peki biz birinci durumda buraya içerisinde bir string ifade, bir dize ifadesi, yani bir karakterlerle oluşan bir değer yazalım. Büyük harfe çevireceği için bu fonksiyon ilk başta küçük harflerle örneğin merhaba dünya yazalım. Satırın sonuna gelelim ve fonksiyonun parantezini kapattıktan sonra from deyip from deyip dual tablosu üzerinde çalışalım. Neydi dual tablosu? Oracle'ın bize sağlamış olduğu üzerinde her türlü işlemleri yapabileceğimiz bir tabloydu.
Noktalı virgülünü yazdıktan sonra F dokuz tuşuna basarak çalıştırıyorum. Beklediğim değer nedir? İçerisine yazılan string ifadeyi, yani dize ifadesini büyük harfe çevirmesiydi. Bakın gördüğünüz gibi içerisine küçük harflerle merhaba dünya yazdım ama büyük harfe çevirmiş oldu merhaba dünya olarak. Peki fonksiyonun e, sütun ismi ne oldu? Direkt kendisiyle oldu. Ben bunun istediğim zaman fonksiyonunun e, ismini değiştirebilirim, değil mi? Sütun ifadesini değiştirebilirim. Örneğin buraya büyük harf diyelim. Büyük harfli diyelim. Upper fonksiyonunun ne işe yaradığını böylece görmüş olduk. Bakın sütun ismi de değişmiş oldu. Büyük harfle ve içerisinde alınan dize ifadesini de büyük harfe çevirmiş oldu. İkinci fonksiyonumuz lower fonksiyonu. Lower fonksiyonunu yazmak için de select cümlesiyle başlıyorum. Lower deyip bu kez içerisine yazacağım dize ifadesini büyük harfle yazacağım. Fonksiyonun parantezini kapattım ve sütun ismini de küçük harfle olarak değiştiriyorum. Ardından from dual tablosunu çağırıyorum. Noktalı virgülünü yazdıktan sonra fonksiyonu çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi e, sütunun ismini küçük harfli olarak aldı ve içerisine yazılan lower fonksiyonun içerisine yazılan merhaba dünya terimini de tamamıyla küçük harfe çevirmiş oldu. Yapılan işlemler böyle. Peki tablolar üzerinde nasıl değiştirebilirim? Örnek mesela burada select yıldız from employees tablosu üzerinde çalışalım. Noktalı virgülünü yazıyorum ve çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne demekti bu terimin anlamı? Seç diyordum. Tüm sütunları nereden? Employees tablosunda. Gördüğünüz gibi bana tüm sütunlar gelmiş oldu. Bakın first name'ler var, last name'ler var burada. Burada nasıl kullanabilirim upper ve lower fonksiyonlarını? Hemen upper'la başlayalım. Upper yazalım. Fonksiyonun e, tablonun ilk sütununu, mesela first name sütununu upper fonksiyonu içerisine yazalım. Virgül diyelim. Ardından lower fonksiyonunu da içinde last name sütununu verelim. Peki beklediğim değerler ne? First name yazdığım tüm sütundaki değerlerin hepsini büyük harfe çevirmesini bekliyorum. Lower'da last name sütununun içerisindeki tüm değerleri küçük harfe çevirmesini bekliyorum. Zaten çoğu küçük harftir ama baş harflerindeki değerler büyük harfli olduğu için bunların tamamını da küçük harfe çevirmesini bekliyorum. Fonksiyonumu yazdıktan sonra, tablomu da yazdıktan sonra noktalı virgülünü yazıyorum ve ister F dokuza basarım, isterse şuradaki play tuşuna basarak çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi içerisindeki first name sütununun tamamını büyük harfe çevirmiş oldu.
Lower e, fonksiyonu ne yaptı? İçerisine almış olduğu last name sütunundaki tüm değerleri küçük harfe çevirmiş oldu. Baş harfleri zaten büyüktü. Ne yaptı? Artık içerisindeki değerleri tamamını küçük harfe çevirmiş oldu. Üçüncü fonksiyonum initcap fonksiyonu. Bu da select initcap diyelim. Yine dual tablosu üzerinde çalışalım. İçine yazacağı değeri sadece ilk harfini büyük yazacaktır. Bu yüzden küçük harfli olarak karakter değerini yazalım. Merhaba diyelim. From dual. Karakterler biliyorsunuz arkadaşlar tırnaklar içerisinde yazılır. Bakın burada da gördüğünüz gibi karakter içerisinde e, tüm değerleri tırnaklar içerisinde yazdım. Dual tablosunu sonuna noktalı virgül koydum ve F dokuz tuşuna basarak çalıştırdım. Yapması gereken iş neydi? Başlangıç harfini büyük harfe çevirmekti. Gördüğünüz gibi başlangıç harfini büyük harfe çevirmiş oldu. Initcap tuşu da bu işe yarar. Fonksiyonu da bu işe yarar. Diğer gruba geliyorum arkadaşlar. Karakter yönlendirme fonksiyonları burada. Bunlar içerisinde sırasıyla concat e, fonksiyonuyla başlayalım. Bir boşluk bırakıyorum ve altından bir ayraç koyuyorum. Select, büyük harfe çevirelim hepsini, yazdığım değerleri. Select concat parantezini açtıktan sonra bu yapılan işlem bana şu anda şunu söylüyor. Bakın iki tane farklı çalışma yöntemim var diyor. Sol tarafa karakter yazarsın, sağ tarafa da karakter yazarsın diyor. E, virgülden sonra. İkinci çalışması şekli de yine sol tarafa çok daha uzun bir karakter yazarsın. Şu karakter demektir ve iki gigabayt kadar veri tamamıyla yazılabilir. iki gigabayt inanılmaz büyüklükte bir karakter verisidir. Sağ tarafa da yine aynı şekilde iki gigabayt kadar veri yazılabilir anlamına gelir. Ben birinci çalışma yöntemini tercih edeceğim. Bu yüzden ok tuşuyla birinci çalışma yöntemine geldim. Sol tarafa örneğin kendi adımı yazayım. Virgül, ikinci tarafa da soy ismimi yazayım. Peki beklediğim iş ne olacak? Concat ne işlemi yapacaktır burada? Bu iki karakteri, yani iki string ifadeyi, Coşkun ve Uzun'u birleştirecektir. Concat birleştirmek demektir zaten. F dokuza basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hiç arada boşluk koymadan birleştirmiş oldu. Peki araya bir boşluk koymak istersem ne yapabilirim? İkinci yazacağım şeye bir boşluk bırakarak yazabilirim. Çalıştırdığım zaman bakın araya boşluk bırakıldı. Peki tablolarda bu böyle olabilir mi? Tablolarda biraz durum değişebilir. Select yıldız from employees tablosu üzerinde çalışmaya başlayalım.
Noktalı virgülünü yazdım, çalıştırdım. Mesela first name ile last name'i birleştirelim. Nasıl yani isimle soy ismi birleştirelim. Concat yazdım e, fonksiyonumu çalıştırmak için. Parantezini açtım. İlk değere diyorum ki zaten string bir sütun olduğun için tırnakla yazmama gerek yok. First name yazıyorum. Virgül. Virgülü yazdıktan sonra bakın şurası renklendi. Şimdi diyor ki ikinci değeri yaz bana diyor. İkinci değeri de diğer sütunun adını veriyorum sana. Last name diyorum ve işimi bit- tamamıyla bitirmiş oluyorum. Ardından from employees tablosu, zaten bunu yazmıştım. Çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi Summer Payne tamamıyla birleştirmiş oldu. Peki araya nasıl boşluk koyacağım bunun arasına? Yani böyle boşluk koyarsam çalışır mı? Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmadı. Peki araya boşluk koyarak yazabilmem için farklı bir yöntem denemem gerekiyor. Tek sütunda gördüğünüz gibi tek sütunda yazmış oldu. Nasıl yapacağım? İlk önce bir concat fonksiyonu çalıştıracağım. Sadece first name için first name için yazacağım. Virgül diyeceğim. İkinci karakterine, ikinci karakterine tırnaklar içerisinde bir boşluk yazacağım. Tırnaklar içerisinde bakın bir boşluk bıraktım. Sonra e, fonksiyonun parantezini kapattım. Daha sonra bu ifadeyi de, bunun tamamını da bir concat fonksiyonu içerisine alacağım. Con concat diyorum. Parantezini burada açıyorum. Artı buraya virgül yazıp ikinci karakterini yazıyorum. İkinci karakter nedir? Last name sütunudur. Bu birinci parametresidir. Şuraya kadar, virgüle kadar birinci parametresidir. İkinci parametresi de last name sütunudur. From employees diyorum. Noktalı virgülünü yazdıktan sonra çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi araya bir boşluk atmış oldu. Peki ben şu aradaki boşluğu artırabilir miyim? İstediğim kadar artırabilirim. Görmüş olduğunuz gibi isimle soy isimler arasındaki boşluklardan dolayı iyice artmış oldu. Evet, sırada inString fonksiyonumuz var. Bu arada ekrana da sağ tıklayıp ikiye böleyim ekranı. Şurada Split Editor Layout'tan Left Right butonuna tıklayarak ekranı iki parçaya bölüyorum. Maksadım şuraları görmekti. Bu taraf üzerinde de kod yazmaya devam etmekti. Şu anda inString fonksiyonu üzerinde çalışacağım. Şimdi inString'de string ifadeler içerisinde, yani metinsel ifadeler içerisinde arama yapmak için kullandığımız fonksiyon. Select inString fonksiyonunu yazıyorum.
Parantezini açıyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi yine iki tane çalışma yönteminin olduğunu söylüyor. Kaç tane parametresi var? bir, virgül, iki, virgül, üç ve dört parametreli olarak çalışabilir, çalışabildiğini söylüyor. Burada arama yapmak istediğimiz için metinsel ifadelerde örneğin ben kendi ismimi yazıyorum. Diyorum ki ikinci e, bu isim içerisinde, bu metin içerisinde ben U harfinin nerede olduğunu göster bana diyorum. From dual olarak tablomu tamamlıyorum. Yani bu ne yapacak? Gelecek ilk U'ya rastladığı ilk U'yu bulacak. U'nun sıra numarasını söyleyecek. Karek, sıra numarasını sırasıyla baştan sayacak. Bu birinci karakter, bu ikinci karakter, Ş harfi üçüncü karakter, dördüncü karakter, K harfi ve beşinci karakter U olduğu için zaten ben U'yu aramıştım. Sonuç olarak ne çıkacak? Matematiksel olarak cevap beş çıkacak. Beşinci noktada, beşinci konumda, pozisyonda U'yu buldum demektir. Başka bir parametresi daha vardır. Yine aynı metin üzerinde çalışalım. COŞKUN UZUN virgül. Yine U'yu aramasını istiyorum. Fakat bu kez diyorum ki birinci pozisyondan başla, ikinci U'yu bul bana diyorum. Bakın ikinci U'yu bul bana diyorum. From dual. Birinci pozisyonumuz ne? C harfi. C harfinden başla diyor, diyorum. Birinci U'yu buldun. Tamam. Ama ben ikinci U'yu istiyorum. İkinci U'yu istiyorum. İkinci U nerede? Bakın buraya kadar altı karakter. Bir boşluğu sayacak. yedi. İkinci U'yu burada buldu. sekizinci noktada olduğu için çalıştırıyorum. Sonuç olarak ne çıkacak? sekiz olacak. Bakın pozisyon olarak sekizinci noktada ikinci U'yu buldum diyecek. Peki üçüncü U'yu bul dersem ne olacak? Üçüncü U'nun pozisyonunu bul diyeceğim. Bu kez de sayacak. Üçüncü U burada. Şuraya kadar sekizdi. Z dokuz. Bu da onuncu pozisyonda olduğu için sonuç olarak ne çıkacak? on olacak çıkacak. Yani bu pozisyonunu aramak için kullanılan bir fonksiyon. Bir sonraki fonksiyonum substring fonksiyonu. Select substring. Bu da yine bu metin üzerinde çalışalım. COŞKUN UZUN diyelim. Virgül diyorum. Birinci pozisyonda Ee, bakın gördüğünüz gibi üç tane parametre aldığını gösteriyor burada. Birinci durumda karakterin metnin tamamını yaz. Tamam. İkinci pozisyon, ikinci durumda pozisyon ver diyor. Üçüncü durumda da uzaklık değerini ver diyor. Len uzaklık demek. Şimdi ne yapacağım? Yine sayısal bir değer vereceğim ve diyeceğim ki yapması gereken işlem şu. Birinci pozisyondan başla, C harfinden başla, altıncı karaktere kadar, altıncı karaktere kadar olan kısmı bana ekrana yazdır demek. O zaman ne yazmış olacak ekrana? Sadece Coşkun yazacak. Substring zaten alt e, string demektir. Sadece kısmi string ifadeyi yazdıracağım. Kısmi metin ifadesini yazacağım. Bakın çalıştırdığım zaman sadece Coşkun'u yazdıracak. Peki altı karakter buraya kadardı. üç karakterini yazdıralım. Birinci pozisyondan başla, C harfinden başla, üç karakterini yaz demek. Buraya ne yazacak o zaman? C, O, Ş, Coş yazacak değil mi? Sadece üç karakterini yazacak. Bu da bu işe yarar. Peki tablolarda nasıl kullanılır? Bizim tablolar üzerinde çalışalım. Mesela select yıldız from employees tablomuz vardı. Onun herhangi bir sütunu üzerinde çalışalım. Mesela first name sütunu üzerinde çalışalım. Tamam. İlk önce first name sütununu yazalım. Ardından substring substring fonksiyonumu çağıralım. Şimdi ne diyeceğim? First name sütunu üzerinde first name sütunu üzerinde çalış. Pozisyon olarak birinci pozisyondan başla dördüncü pozisyona kadar olan kısmı olan harfleri getir bana diyorum. O zaman ne yapacak? Bakın burada ne yapacak? Birinci pozisyon hangi harfle başlıyor? S harfiyle başlıyor. S, U, M ve M'ye kadar gelecek yani. Şuraya kadar getirecek. Çalıştıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi ilk ismi buydu değil mi? Adı buydu. Ben sadece kısmi bir parçasını istemiş oldum. Dolayısıyla dört karakterini getirmiş oldu. Dördüncü fonksiyonumuz length. Length de zaten isminden anlaşılır. Uzaklık, uzunluk ölçmektir. Select length length örneğin yine buraya bir metin ifadesi yazalım. Merhaba diyelim ve parantezini kapatalım. Bu ne yapacak? İçerisindeki karakterleri sayacak ve onun sayısını döndürecek. İçerisinde kaç tane karakter var? yedi tane karakter var. Sonuç olarak uzunluk ölçeceği için bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yedi tane karakter olduğunu söylüyor. Peki ben employees tablosu üzerinde çalışmış olsaydım ne olacaktı? Select first name yazayım. Ardından length Fonksiyonunu çağırıp içerisine first name sütununu yerleştiriyorum. Nereden? Employees tablosu üzerinden. Şimdi yapması gereken işlem ne? İlk sütuna adlar yazacak. İkinci sütuna da uzunluklarını ölçecek. Yani kaç karakter olduğunu ölçecek. Bakın, Summer'ın altı karakter olduğunu göstermiş oldu. Yine buralara bu kolonlar için ad verebiliriz. Ne diyelim mesela? Mantıklı bir isim vermek gerekirse uzunluk diyebiliriz. Bakın, görmüş olduğunuz gibi. Adı e, sütununun içerisinde bulunan datanın, verinin uzunluğunun altı birim olduğunu söylemiş oluyor. Bir başka fonksiyonumuz lpad, left padding anlamına gelir. Ee, solda boşluk yerleştir anlamına gelir. Ne demektir? Lpad fonksiyonunu çalıştırayım. Ee, first name sütununu yazalım içerisine. Virgül, diyorum ki first name sütunu içerisinde senin için on karakterlik bir yer ayırıyorum. on karakter yer ayırıyorum. Her ne kadar ilk değerleri mesela altı karakter, bu da dört karakter ama ben on karakter ayırıyorum. Bundan sonra geriye kalan karakterlere başına K harfi yaz diyorum. Ama sol tarafa, left çünkü. Baş tarafa yazacaktır. Yani bu altı karakterdir. İlk dört karaktere K harfi yazacak. Geriye kalan kısımda da altı karakter boyunca da Summer yazacaktır. Beklediğim ifade bu. From employees. Çalıştırayım. Bakın, ilk değere dört tane K yazmış oldu. Ardından kendi ismini yazmış oldu. Çünkü ben on karakterlik yer ayırmıştım. Başına şu first name kolonunu da yazalım. Tekrar çalıştıralım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi isim burada. Summer. Tamam. on karakterlik yer verdim sana. İlk karakterlerine K yaz. Geriye kalan karakterleri de kendi ismini yaz. Dolayısıyla buraya sadece dört tane yazdı. Ama Rose ismi için bakın altı tane bu tarafa yazmış oldu. Diğer isimler için kaç tane artık yer ayrılmışsa o kadar K harfi yazılmış oldu. Eğer ben bunun değerini yirmi yazsaydım, çalıştırayım tekrar. Bakın, görmüş olduğunuz gibi tamamı yirmi karakterdir. İlk on dört tane karakter K yazdı. Sonra altı tane karakter de kendi ismini yazmış oldu. First name değerini yazmış oldu. İkinci bir başka fonksiyonumuz da right pad. Yine bu da sağ tarafa boşluk doldur demek. Yine bu kez first name yazalım. Ardından diyorum ki ben on karakter veriyorum senin için ve bu kez buraya soru işareti yaz. Örneğin.
From employees. Beklediğim değer ne? First name'i yazacak. on karakter boyunca, yani örneğin şu kolon için konuşalım. Summer yazacak. Geriye kalan dört karaktere de dört tane soru işareti yazacaktır. Sağ tarafa. Right çünkü. Right padding. Sağ boşluk doldurma. Çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi Summer son dört karaktere de soru işareti yazmış oldu. First name sütununu yine başa alalım. Summer bakın sona doğru bu kez soru işareti yazmış oldu. Bunlar da çok kullanışlı fonksiyonlarımız. Bunlar da çok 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 sık kullanacağız. Peki sırada rtrim, right trim yani boşlukları almak demektir. Sağ boşluğu al demektir. Örneğin select right trim, sağdaki boşluğu al diyorum. Hangi boşluğu alayım diyorum. Şimdi yaz, içerisine yazacağım. Metnin içerisinde sağda boşluk var ise, bakın sağda boşluk bırakıyorum. Bunun boşluğunu al diyorum. Ve bu boşluklar yani görmezden gel. Dolayısıyla kaç karakter yazmış olacaksın? altı karakter burası. Bir boşlukta burası yedi, dört de burası on bir karakterlik bir yer yazmış olacaksın. Çalıştıralım. Bakın şimdi yazdı ama burada şimdi on bir karakter olduğunu nasıl tespit edebilirim? Gerçekten de bu işlemi yaptı mı? Göremiyorum şu anda, emin değilim. Bu yüzden ne yapmalıyım? Bunu tekrar bir kopyalayayım. Alta yapıştırayım. Bu kez buranın uzunluğunu alayım. Gerçekten on bir karakter verdi mi? Uzunluk neyle alıyordum? Length fonksiyonuyla. Length fonksiyonunun içerisine bunu yerleştirmiş olayım. Bak birinci parametresi bu artık. Length'in parantezini kapatmış oldum. Beklediğim değer kaç? on bir karakter gerçekten oldu mu? Çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi gerçekten de right trim işlemini yaptı. Sağdaki boşlukları attı ve on bir karakter yazmış oldu. Artırayım. İstediğim kadar artırayım. Yine sonuç hep on bir olarak çıkacaktır. Aynı şekilde left trim yazalım. Bu arada bunu da öğrenmiş olduk. Direkt left trim'den başlayalım. Bu kez araya şu arayı boşluk bırakmadım. Sağ tarafı bunu kapattım. Artı length'ten gelen boşluğu da bıraktım.
Sol tarafa boşluk bırakıyorum. Bakın, sol tarafa boşluk bırakıyorum. İstediğim kadar boşluk bırakıyorum. Beklediğim değer ne? Şuranın sayısı kadar. Bakın, araya boşluk bırakmadım. Toplamda kaç karakter var? on karakter var. Çalıştırıyorum. Gerçekten de işini yaptı. on karakter olan kısmını almış oldu. Yani şuradaki tüm boşlukları silmiş oldu. Eğer ben araya bir boşluk daha bıraksaydım fark etmezdi. Metnin ilk başladığı noktadan önceki boşlukları alacağı için yine e, e, altı burada, bir de burada, yedi ve dört de burada olduğu için toplam on bir karakter almış oldu. Bir başka e, fonksiyonumuz da replace, yani değiştir fonksiyonumuz. Select replace, değiştir. Ne ile neyi değiştir? Örneğin diyorum ki yine bir metin bulalım. İçerisine merhaba yazalım. Yazdıktan sonra e, içerisinde mesela neyi değiştirebilirim? A kelimelerini, A, A, A değerlerini A değerlerini soru işaretleriyle değiştir diyorum. Soru işaretiyle değiştiriyorum. Parantezini kapatıyorum. Ardından from dual yazıyorum. Dolayısıyla A yerine bakın H'den hemen sonra bir soru gelecek ve B'den hemen sonra da bir soru işareti gelecektir. Replace zaten değiştir anlamındadır. Bakın, gördüğünüz gibi H'den sonra bir soru işareti koydu. B'den sonra da bir soru işareti koymuş oldu.